Serisine başlıyorum. Bilgisayar oyunu gelebilir demiştim ki gelemez. Bilgisayarıma uygulama yüklemem. Kasıyor, indirmiyor falan. Berk de zaten ben Berk biliyorum, bir sürü oyun var bilgisayarımda.
Aynen.
Yanımda arkadaşım var Berk. Multiplayer Minecraft oynayacağız bugün arkadaşlar. Pocket Edition ve 0.12.1 Alpha oynayacağız. Skinimi de göstereyim şöyle.
Oley.
Berk, gelecek misin sen benim oyuna? Serverde mi takılacağım?
Serverde ben kasılayım biraz da öyle geleyim kanka.
Tamam abi. Berk PvP.
Ya hackerlara bak abi. Oha. Bak bak bu hacker.
Berk PvP.
Bu hacker baksana.
Abi tamam da videoda konuşmak istiyorum yani biraz.
Pardon tamam. Tamam.
Berk PvP serverinde şu an arkadaşlar. Gelir biraz. Şu an oynadığımda kasmıyor ama videoda kasıyor gibi gözüküyor olabilir. Hacker çıktı, ben de arada bir Berk'e bakıyorum, yanındayım yani. Skype'tan falan konuşmuyoruz. Yani Skype'da konuş.
Arkadaşlar yani böyle bir hackerlık yok.
Abi demin baktım videodan önce Berk'e bir vurdu hacker.
Efsane hacker.
Belki duvarın içinden binaya soktu yani, binalar falan var map'te. Öyle yani.
Adam herkesi aldı.
Sonunda böyle bilgisayar
Oh, ben de onu aldım. Abi.
Abi ne yapıyorsun?
Siktirdi. Hayvan gibi.
Arkadaşlar böyle
Özür dilerim ben konuştuğumdan yani. Hani uygar konuşan. Neyse.
geri döndüm arkadaşlar. Demin bir baskın yedik.
Baskın.
Baskın.
Evet. Evet.
Arkadaşlar demin diyordum bilgisayardan oyun serisi gelemedi diye çok üzülmüştüm.
Yemek yiyin.
Yani mobil getiriyorum şu anda. Yani siz de vlogdan sıkırsınız yani vlog kanalı yapsam. Bu arada evde birileri var arkadaşlar. Diyebiliriz yani. Özür dilerim arkadaşlar. Neyse oyunumuza bakalım da. Berk geleceksin mi?
Abi çok güzel. Bilmiyorum ben burada kasıl. Lan! Lan! Lan içeride kaldım. Hayır şaka yapıyorum.
Tuzak.
Baksana oğlum sen çok... Bak.
Vay. Sisteme bak, evi var belki.
Evet set home çekelim buraya. Girmesin kimse.
Berk, video dönüşümlü videosu mu? PvP serverine geleyim mi? Tam geliyorum, bir dakika.
Gel.
Aha, Oppa Gangnam Style yazıyor. Bu arada oyunuma Türkçe mod indirdim arkadaşlar. Server IP'yi söyleyeyim arkadaşlar. pvp.pgrade.com. Port aynı. 0.12.1 için yapılmış.
Abi ne yapıyorsun? Sunucu dolu diyor. Abi bu nedir ya? Tamam, biz survival'a şey yapalım. Devam edelim. Arkadaşlar Big City orada görmüşsünüzdür. Big City Berk'le benim bir map'imiz yani, bitirip onu internete koyacağız değil mi Berk?
Aha set home çektim lan burada faction oldu. Herhalde burası benim home'um oldu.
<laughs> Berk, Big City bitince internete koyacağız değil mi?
Hı. Evet.
Yani Big City'yi indirebilirsiniz. Ama Minecraft V 0.12.1 alfa içindir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ben çok hızlı konuştum. Anlamayanlar için ben alta koyarım şeyi. Arkadaşlar evde birileri var. Çok özür diliyorum. Ama video çekmem lazım yani. Sizi de düşünüyorum ben. Yani birisi var diye video çekmemezlik etmem yani. Konuşma konuşma gelir gelmesine yani. Konuşmayı sevmeyeniniz vardır ama yani. Benim sesim daha çok çıkıyor yani.
<laughs> Nasıl gireceğim? Nasıl gireceğim?
<laughs> Berk'in evine biri girmeye çalışıyor şu an.
Gireceğim. <laughs> Salak.
Abi.
Evime giremem.
Abi videoyu Ferhat Bey. Berk'in evine girmeye çalışıyor.
Abi. Abi. Gel hadi.
Kanka her konuştuğumda bir şey söylüyorsun.
Ha. Pardon. Salağa bak.
Berk'in evine birisi girmeye...
Üzüldü. Üzüldü.
Abi ne yapıyorsun?
Adam üzüldü.
Ama abi. Arkadaşlar Berk'in evine birisi girmeye çalışıyor. Şu an serverda ev var. Setom çekiyorsunuz.
Seton çekilmiyormuş. Faction server değil yani.
Aynen PvP server.
Olsun ben gene home'um
Ne mal mal dolaşıyorum lan. Berk sen geldin mi? Biz 6 tane yüne ihtiyacımız var. Gelmedin mi? Ben 3 tane yünle yatağımı yaparım.
Uygar bak.
Aa, oturuluyor mu lan?
Bak. Oturdum.
Hayır oturmamışsın.
Oturdum.
Shift yapmışsın.
Arkadaşlar oturdum o sak şak sak.
Şak sak. <laughs>
Oğlum evime kimse girmesin. Dur.
Bir 64'lük odam var. Ev yapsam mı?
Evi kapattım. Kapısını kapattım. Nasıl gireceğim lan?
Berk.
Ha?
Ben YouTube işini bırakacağım biliyor musun? Güzel diyor.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Bırakmayacağım abi. Videoda böyle bir şey demem biraz saçma ya. Annem çağırıyor lan.
Uygar bak evimi kilitledim ve evime giremiyorum.
Wow.
Olsun.
Arkadaşlar benim bir videoyu durdurmam lazım. Annem çağırıyor. Eve devam edeceğim. Şu an Berk'lerin evindeyim çünkü.
Hadi bay bay.
Geri geleceğim arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Annem çağırmıyormuş.
Yeah. Diamond set. Cool adam. Uygar da bunu biliyor. Sen anlatsana, sen anlat. Allah razı olsun ona.
<laughs> Berk'in evine birisi girmiş arkadaşlar cidden. Ve leather setini almış eskiden. Berk'in bir sürü leather seti, kılıcı falan vardı. Ama geldi Berk'e diamond set ve diamond kılıç verdi. Herkese dağıttı bundan. Herkesin evine girdi. Berk de Allah razı olsun diye.
Hayır oğlum, herkese girmedi. Bana özel bu. Bu bana özel bir şey.
Berk güzelmiş. Arkadaşlar, şimdilik böyle bir evimiz olacak.
Chest'ime hiçbir şey koymayacağım. <laughs>
Şimdilik böyle bir evimiz olacak. Ve evin içine Berk, ne yapıyorsun?
Hocam izin verin. İzin verin de girelim. <laughs> Al girdim.
Sen ne yapıyorsun?
Sömür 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 sömür.
Kapat. Ye ye, ışık var.
Şaka yapıyorum, sömürmeyeceğim tabii ki. Yazık yani. Sömürmeyeceğim.
Şimdilik böyle bir evimiz olsun arkadaşlar. Video kaç dakika olmuş? 6 dakika. 7 dakika oldu. Tam bu videoda biraz durdurmayla geçti. Bitirsem mi bilmiyorum. Pek bir şey yapmadık. Neyse, daha ilk mobil oyun serisi biraz kısa olabilir.
Hocam.
Biraz sıkıcı da oldu.
Ban yedim ya.
Berk'in hikayesini de anlattık. Biraz sıkıcı geçti. Berk sayesinde. Hep konuşuyor, beni konuşturmuyor. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Değil mi?
Berk, bay bay diyeceğim mi izleyicilere?
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.